Selamlar. <clears throat> Teşekkür ederim İlknur. Sen nasılsın? Sağ olasın. Merhaba efendim, merhaba. Merhaba Murat. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Dağılımlara bakacağız. Burası önemli. Z ve T puanını e, gelecek ders anlatayım sevgili dostlar. Olur mu? Bunu bitirelim. Şöyle bir genel konuşuruz üstüne. Standart sapmanın, varyansın, şeyin, e, range'ın, aritmetik ortalama falan. Ondan sonrasında bugün ayrılırız. E, gelecek dersimizde de Z ve T puanını konuşuruz. <clears throat> Teşekkür ederim Zeyno. Sağ olasın. Ee, sizler iyi ki varsınız. Fayda sağlıyorsak ne mutlu. Ee, bunlar hep netleriniz artsın, e, amacınıza ulaşın diye yapılmış işler. Ee, biz bunları duydukça mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz, motivasyonumuz artıyor. Ee, bu yüzden e, seviniyoruz, tamam mı? <laughs> Yani inşallah diğer arkadaşlara da ulaşır ve iyi netler alırsınız. Amacınıza ulaşmanızda ufak bir katkınız oluyorsa ne mutlu. <clears throat> Sınıfta bir test uygulanıyorsa standart sapması yüksekse sınıf başarılı gibi bir yorum yapılamaz. Yani onu iki sınıfın karşılaştırmasında kullanabilirsin Sultan. Onu yapabilmen için, o yorumu yapabilmen için bağlı değişkenlik katsayısına ihtiyacın var. Anlaştık mı? Biraz önce söylediğimiz şey. Evet, şu dağılımlara bakalım. Tamam, dağılımlara bakalım sevgili dostlar. Bizim için çok önemli bir konu. Her yıl bir tane sorusu var sevgili arkadaşlar. Tamam, her yıl bir tane sorusu karşımıza çıkıyor. Buna lütfen dikkat edin. Ee, genelde normal dağılım sağa çarpık ve sola çarpık e, olarak karşımıza çıkar. Bunları bilmeniz fazlasıyla ne? Yeterli. Tabii ki e, çift modlu, modsuz dağılımlar falan, onların yorumlarını da ne yapacağız arkadaşlar? İyice bileceğiz. Onun üzerinden ilerleyeceğiz.
Konuşuruz Tuğçe. E, ileride anlatayım olur mu basıklık katsayısında? Şimdi e, buradaki <clears throat> normal dağılım dediğimiz şey sevgili arkadaşlar. E, normal dağılım dediğimiz şey şunun üzerinden hareket ediyor. E, aslında şunu bilmeniz lazım, tamam mı? Bir şeyde eğer ki bir dağılımda, yani biz puanları alırız arkadaşlar. E, belirli ölçülerini veririz. Aritmetik ortalamasını, modunu, medyanını veririz. Eğer ki bir dağılımda sevgili dostlarım aritmetik ortalama, bakın dikkat edin. Mod efendim medyan eşitse oradaki dağılım her zaman için nedir arkadaşlar? Normal dağılım olarak geçer. Mesela bir aritmetik bir dağılımda aritmetik ortalamanız elli beş, tamam mı? Aritmetik ortalamanız elli beş. Bunların hepsinin eşit olması gerekiyor. Modunuz elli beş, tamam mı? Modunuz elli beş. Medyanınız elli beş ise, tamam mı? Böyle bir veri varsa elimizde orada hep normal dağılım karşımıza ne yapar? Çıkar. Yani zaten şu var değil mi? Medyan ortancaydı. Aritmetik ortalama da tam ortada. Mod da tam ortada şeklinde ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Bu yorum çok önemli. Yani normal dağılımda bunların üçünün de birbirine eşit olduğunu biliyor olman çok mühim. Bunu bilirsen de şu yorumları yapabiliyoruz. Biraz ezber gerektiren bir bilgi doğuyor arkadaşlar burada. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Dağılım eğrisi simetriktir arkadaşlar. Tamam mı? Dağılım eğrisi simetriktir diyoruz. Simetrik olması şu aslında, yani ikiye böldüğünüzde iki tarafta aslında eşit sayıda kişiden ne yapıyor? Oluşuyor ya da eşit puan dağılımında ne yapıyor? Kendisini gösteriyor şeklinde düşünebilirsiniz. Ve burada test orta güçlük düzeydedir. Testin orta güçlük düzeyi olması şu yorumu yaptırır arkadaşlar bize. Demek ki burada P J'ler, P J değeri sıfır kırk ila sıfır efendim kaç aralığında? altmış aralığında kendisini ne yapar? Gösterir. Hatta buradan şu yorumu da yaparsınız. O zaman bu bir ne testidir? Normal dağılımda daha çok biz başarı testlerinden bu dağılımı elde ederiz. Tamam mı? Bak dikkat et. Başarı testlerinden bu dağılımı elde ettiğimizi ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Önemli bir yorumdur. E, o zaman e, ortalama hep şeyse, yani simetrik bir dağılım veriyorsa test grubun düzeyine nedir arkadaşlar? Uygundur ve grubun yüzde ellisi yani yarısı, şu ortadan ikiye böldüğünü düşündüğümüzde ortalamanın üzerinde puan almıştır diyoruz arkadaşlar. Yani şurası elli beş altı, burası elli beş üstüyse eğer ki grubun yüzde ellisi ortalamanın üzerinde puan almıştır. Bu biraz da Z T puanı ile ilişkilidir arkadaşlar. Z T puanında da normal dağılım üzerinde konuşacağız. Mesela buraya yüzde otuz dördü simgeler değil mi? Buraya yüzde otuz dördü simgeler. Efendim buraya yüzde on üçü, yüzde on iki şeklinde de verebilir. Bazen yüzde on dört de veriyorlar. yüzde on üçü simgeler. otuz dört kırk yedi, e burası da yüzde iki buçuk, yüzde üç şeklinde bir dağılım ne yapıyor arkadaşlar? Elde ediyor. Yani yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta şeklinde ne yapılabilir? Düşünülebilir. Burayı on dört olarak da alabilirsin. Sorun yok. Yani oradaki Sayısal değerin bir önemi yok. Önemli olan şey şu. Yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta şeklinde olabilir. Grup başarısı orta düzeydedir. E zaten başarı testlerinde elde edilen veriler genelde budur. Tamam mı? Bunu önemlidir. Her zaman için dikkat edin. Eğitimde sevgili arkadaşlar genel olarak istenilen dağılım budur. Tamam mı? Biz biraz önceki verdiğimiz yapıda da bunu aslında karşımıza çıkan bir şey var. Eğitimde genel olarak normal dağılıma erişmeyi isteriz. Başarı testlerinden elde edildiğini yazdık. Burada unutmuyorsun. Standart sapma. Standart sapma nedir arkadaşlar? Yüksektir yorumu yapılır. Tamam mı? Yine standart sapma yüksekse ne de yüksektir, yüksektir arkadaşlar? Varyans da yüksektir. Bu yüksekse hatta ne de yüksektir? Range da yüksektir yorumu ne yapılabilir? Yapılabilir. Ve buradaki güvenirlik de nedir arkadaşlarım? Yüksektir yorumu ne yapılabilir? Yapılabilir. Hatta geçerliğin de yüksek olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Tamam mı? Yani bilen bilmeyen ayrımı ne yapılmıştır burada? Bu dağılımda yapılmıştır yorumları geçerlidir. Şunları eğer ki bilmiyorsak, tamam mı? Bunlarla ilgili bir yorum gerçekleştiremiyorsak dağılım sorularının hiçbirini yapamazsınız. Tabii bu, bu yorumları yapabilmemizi sağlayan şey ne hocam dersen de elbette ki şu veri arkadaşlar. Yani aritmetik ortalamanın, modun ve medyanın birbirine ne olmasıdır? Eşit olması üzerinden ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir. Bunları tekrar tekrar bakmanızı öneririm. Yani elinizin altında not var zaten. Bu not üzerinden normal dağılımda ne tür yorumlar yapılacağını hepinizin biliyor olması gerekir. Hangi koşulu sağlarsa normal, mod, medyan, aritmetik ortalamanın eşit olması normal dağılımı verir. Peki çift modlu dağılımlarda karşımıza nasıl bir şey çıkıyor? Çift modlu şu aslında. Mod tepe değer biliyorsunuz değil mi? Modun tepe değer olduğunu biliyoruz. Yani burada aslında iki tane ne olduğunu gözlemliyorum. Bak dikkat et, mod olduğunu gözlemliyorum arkadaşlar. Buradaki yine şöyle düşün bak, birden yüze kadar puan olduğunu düşün, tamam mı? Yine bak o e, medyan şuralarda bir yerde olacak, tamam mı? Medyan e, şuralarda bir yerde olacak. E, öyle de düşünebilirsin. Bir de aritmetik ortalama şurada bir yerde kendisini ne yapacak? Gösterecek. Doğal olarak mod, medyan, aritmetik ortalama e, bir en küçük değer ne? Mod, unutmuyorsun. Sonra medyan, sonra aritmetik ortalama. Yine aynı şekilde şu şekilde ilerler. Pardon, bunlar küçüktür olacak. En büyük değer yine moda geldi. Tamam mı? Bu mantıkta gerçekleşen bir şey. Çok fazla karşımıza e, çıkan bir dağılım türü değil. Yani Ö S Y M çok fazla çift modlu dağılım üzerinden soru sormaz ama bilmenizde fayda var. Birden fazla mod değeri varsa buna gideriz arkadaşlar. Zaten onu göstermiştik modda. İki modlularda, çift modlularda birden fazla değer olması gerekir mod. Burada şu yorum çok önemlidir arkadaşlar. Öğrenciler arası öğrenme düzeyi farklılaşmıştır. Yani aslında heterojen bir yapının olduğunu bize her zaman ne yapar? Yani puan dağılımında öğrencilerin öğrenme düzeyinde heterojen bir dağılım olduğunu, heterojenliğin yüksek olduğunu bize verir. Heterojenlik verdiği için aslında e, çift modlu olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Şunu unutma, dikkat et. Bak, standart sapma normal dağılımda yüksektir. Ama standart sapma hangisinde en yüksektir derse her zaman nereye gitmen gerekiyor? Çift modlu dağılımlara gitmen gerekir. Tamam, bak bu önemlidir. Çift modlu dağılımlarda standart sapmanın en yüksek olduğu halleri gözlemleriz arkadaşlar. Ve şu da var. Yani ikiye böldüğünü düşündüğünde, tamam mı, burayı moda göre yaptığında kullanılan öğretim yöntemi bir grupta etkiliyken, mesela bu tarafta etkiliyken bu tarafta ne olmuştur arkadaşlar? Etkili olmadığı yorumu da yapabilir. Bunu verebilir. Dikkat edin. Tamam mı? Bu yorumu yapabilmeniz için bir tarafta etkili, bir tarafta etkili değildir. Her durumda burada genelde yorum aritmetik ortalama medyan üzerinden gerçekleşir ama buradaki yorum tamamen neye göre gerçekleşir? Moda göre gerçekleşir. Bunu bilirsen şahane olur. Lütfen bunu ne yapma sevgili dostum? Unutma. Tamam. Bunu lütfen unutma. Çift modlu dağılımlarda da karşımıza çıkabilir. Ee, soru olarak e, çok fazla sormaz ama bilmende fayda var. Gelelim sola çarpık dağılıma arkadaşlar. Bir de sağa çarpık dağılım var. Bunları lütfen e, karıştırmayın. Tamam mı? Sola çarpık olması, sola çarpık olması sağ yığınlı diye de geçer bak bu, tamam mı? Sağa yığılmayı gösterir. Unutmuyorsun. Sağa yığılma. Pardon, sen kimsin ya? Farklı zeka alanına yönelme var diyebilir miyiz? Hayır. Orada farklı yöntem teknik kullanırsan her öğrenciye ulaşabileceğin anlamına gelir. Tamam mı? Bir şeye bakıyorum bir saniye. Anlaştık mı? Evet. Sola çarpık dağılım sağ yığını. Tamam. Sağ yığını diye geçer. Sağa çarpık dağılım da sola yığınlı olarak karşıma çıkar. Unutmuyorsunuz, bunu önemlidir. Tamam. Şimdi bak. Dikkat edin. Burası temel mantığı şu. Sola çarpık sağ yığınlı demek aslında şu. Puanlar genelde nerede toplanıyor? Sağda toplanıyor. Tamam mı? Sola çarpıkta ise genelde puanlar, efendim sağa çarpıkta ise genelde puanlar sağda toplanıyor şeklinde ne yapabilirsin? Ele alabilirsin. Tamam mı? Temel mantığı bu. Buradaki her yorum şunun üzerinden gelir arkadaşlar. Sola çarpık dağılımlarda her zaman için aritmetik ortalama en küçük değerdir. Unutma. Medyan ondan sonraki değerdir. Unutma. En büyük değer ise moddur. Tamam mı? Bak bu yorumu unutmazsan bir sıkıntı olmaz. Temel yapısını. En küçük değer neymiş?
Aritmetik ortalama. Tamam mı? Sonra ne? Medyan. Sonra ne sevgili dostlar? Mod şeklinde yorumlanır. Sağ çarpıklarda ise sağ çarpıklarda ise en küçük değer nedir arkadaşlar? Mod değeridir. Sonra medyandır. Unutmuyorsun. Sonra medyandır. En büyük değer ise aritmetik ortalama olarak karşıma çıkar. Unutmuyorsun. Tamam mı? Şimdi bak burada hocam hani tepe değer falan en yüksekte bu görünüyor değil. Burayı birden yüze kadar puanların olduğu bir alan olarak düşünürsen. Mesela burada mod işte diyelim ki kırk beş, tamam mı? elli medyan, efendim elli beşte aritmetik ortalama gibi düşünürsün. Burada da yine birden yüze kadar geldiğini düşünürsen kabaca, tamam mı? Burada diyelim ki kırk beş o aritmetik ortalamadır. elli efendim medyandır. elli beş mod şeklinde ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Yani her zaman için aritmetik ortalama hangisinde daha düşük? Sola çarpıkta daha düşük. Sağ çarpıkta ise en yüksek değer hep aritmetik ortalama olarak alabilirsin. Burada negatif kayışlı ifadesi de kullanılır arkadaşlar, e, yığın olduğu için. Öğretimin yeterli olduğu yorumunu yaparız. Niye? Çünkü herkesin e, daha yüksek puanlar aldığı bir yapıda. Yani fark edersen burada çoğunluk neyin üstünde? Aritmetik, e, çoğunluk aritmetik ortalamanın neyinde? Üstünde. O zaman öğretimin yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Testin kolay olduğunu söylüyoruz. Yani buradaki P J değeri sevgili arkadaşlarım her zaman için sıfır altmış ila sıfır altmış ila bir aralığında kendisini ne yapar? Gösterir yorumu yapabilirsin her zaman. P J değeri üzerinden. E doğal olarak burada sıfır altmış bir aralığında kendisini gösteriyorsa sevgili arkadaşlarım, testlerde de hangi tür testlerden elde ederiz biz bunu? İzleme testlerinden elde ettiğimizi ne yapabiliriz arkadaşım? Söyleyebiliriz. Tamam mı? Formatif testlerden, biçimlendirme testlerinden, efendim izleme testlerinden elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Grup genel olarak başarılıdır. Doğrudur Tansu. Buradaki temel anlam şunun üzerine kurgulu arkadaşlarım. Dikkat edin. Öğrenme düzeyi yüksek, öğrenci başarıları yüksek. Öğrenciler hedef davranışları kazanmışlardır. Nereden yapıyorsun bu yorumu, yorumu yine? E zaten grubun çoğu aritmetik ortalamanın neyinde? Üstünde şeklinde düşünülebilir. Normal dağılıma göre, normal dağılıma göre ama arkadaşlar dikkat edin. Standart sapma ve güvenirlik nedir burada? Düşüktür, unutmuyorsun. Normal dağılıma göre standart sapma da düşük, güvenirlik de düşük. Bu yorumu lütfen ne yapma? Unutma. Bu yapıyı biz her zaman nerede kullanıyormuşuz? Nerede kullanıyoruz? Aritmetik ortalamanın medyan mod şeklinde sıralamada. Tamam mı? En küçük değerin aritmetik olduğu, ortalama olduğu yapılarda. Biz buna ne diyoruz? Sola çarpık dağılım olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Onun üzerinden ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Tamam mı? Şurada bir şey yapacağım. Pardon ya. Siz görmüyorsunuzdur umuyorum. Biraz önce bir eleman girdi de yayına. Onu bir savcılık mı halleder? Ben mi halledeyim? Bakalım. Ya, silmiş gene mesajı.
Evet, heterojenlik düşük, standart sapmaya bağlı olarak. Evet, aynen öyle. Aynen öyle Tansu. O yorumu yapıyoruz. Gelelim sağa çarpık dağılıma sevgili arkadaşlar. Nereden bahsediyoruz? Bakın dikkat edin. Mod küçük, medyan küçük. Bak unutma bu veriyi, tamam. Aritmetik ortalama en büyük değeri alıyor. Burada pozitif kayışlı olarak karşımıza çıkar. Tamam. Pozitif kayışlı olarak karşımıza çıkar. Unutmuyorsunuz. Öğretimin yetersiz olduğu durumlarda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın dikkat edin. Çoğu, grubun çoğu aritmetik ortalamanın altında ne yapmıştır arkadaşlar? Kalmıştır diyebiliriz. Tamam. Oraya döneriz. Lütfen dersten kopmayın arkadaşlar. Aritmetik ortalamanın altında kaldığı için öğretimin yetersiz olduğu yorumu yapılabilir. Test zordur. Yani o zaman bu, burada dikkat edin. Yani bizim e, sağ çarpık dağılımlarda P J değerimiz her zaman için nedir arkadaşlar o zaman? sıfır ila bakın sıfır ila sıfır virgül kırk aralığındaki değerlerden e, oluşur. Ve burada da biz her zaman için bu testleri ya da bu dağılımı hangi testlerden elde ederiz? Seçme testlerinden elde ettiğimiz ne yapılabilir arkadaşlar? Söylenebilir genel ifadesi üzerinde. Öğrencilerin başarıları düşüktür. Tamam, öğrenci başarısı düşüktür. Test zordur diyeceğiz. Zaten e, bu yorumda sorular zorsa e, ne derler? İşte P J değerleri düşükse zaten zor olduğu yorumu yapılabilir. Öğrenme düzeyleri düşük. <clears throat> Hedef davranışları öğrencilerin çoğunun kazanamadığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Söylüyoruz. E, seçme testlerinden elde ediliyor. Normal dağılıma göre yine standart sapma ve efendim güvenirlik nedir arkadaşlar? Düşüktür yorumları ne yapılabilir? Yapılabilir. Tamam mı? <clears throat> Kayışlı yöneldiği yapıyı gösterir bize. Tamam mı? Yöneldiği yapıyı gösterir. Yani kaymak anlamında düşün. Pozitif yöne doğru kayar, negatif yöne doğru kayar şeklinde alabilirsin. <clears throat> Genelde o ifadelerde kullanılır. Ama e, Ö S Y M sorarken hep şuradan gelir. Sola çarpık, sağa çarpık şeklinde ne yapabilmelisin? Bilebilmelisin. Bu yorumları bildikten sonra da bir problem ne yapmaz sevgili dostlar? Çıkmaz. O konuda da içiniz rahat olsun. Tamam. Temel yapısı o. <clears throat> Şöyle bir genel yapıyı tekrar edeyim. Normal dağılımlarda sevgili arkadaşlarım, normal dağılımlarda her zaman e, aritmetik ortalama mod medyan eşit. Unutmuyorsun. Test grubun düzeyine uygun. yüzde ellinin yüzde ellisi ortalamanın üzerinde puan almış, yüzde ellisi efendim ortalamanın altında puan almış. Bunun yanında <clears throat> bunda, bunun yanında şu yorumu yapabilirsiniz rahatlıkla. Unutmayın. E, bilen bilmeyen ayrımı yapılmıştır o zaman. Tamam mı? Yani grup başarısının orta düzeyde olması, efendim yüzde ellinin ortalama üzerinde olması bilen bilmeyen ayrımı yaptığını gösterir. Eğitimde genel olarak istenen dağılım budur. Başarı testlerinden elde edilir. Standart sapma ve güvenilirlik nedir arkadaşlar? Yüksektir. Bunu lütfen ne yapma? Unutma. Bizim aradığımız dağılım bu.
Çift modlu dağılımlarda ise birden fazla mod değeri var arkadaşlar ve genel olarak yorumu moda göre yaparsınız. Standart sapmanın en yüksek olduğu veri dağılımı çift modlu dağılımlardan elde edilir. Unutmuyorsunuz, önemlidir. Öğrenciler arası öğrenme düzeyi farklılaşmıştır. Heterojenlik aşırı derecede yüksektir. Burada kullanılan öğretim yöntemleri, teknikleri bir grupta etkiliyken bir grupta etkisizdir yorumu yapılabilir arkadaşlar. Sola çarpık ya da sağ yığınlı diye de geçer arkadaşlar. Burada değerimiz her zaman ne? Unutmuyorsun. Aritmetik ortalama en küçük, sonra medyan, sonra mod şeklinde karşımıza çıkar. Buradaki öğretimin yeterli olduğunu, testin kolay olduğunu, hatta buradan hareketle izleme testlerinden elde edildiğini, öğrencilerin başarılarının yüksek olduğunu, öğrenme düzeyinin yüksek olduğunu, hedef davranışlarının kazanıldığını, yine aynı şekilde standart sapma ve güvenirliğin normal dağılıma göre düşük olduğu yorumu ne yaparız arkadaşlar? Yaparız. Sanki Selvi sorun tam buradaydı. Onun da cevabını vermiş olduk sevgili dostum. Yani normal dağılıma göre standart sapma ve güvenirlik düşüktür. Sağ çarpıkta ise en küçük değer her zaman moddur arkadaşlar. Unutmayın, en küçük değer moddur. Sonra medyan, en büyük değer ise burada nedir? Aritmetik ortalamadır arkadaşlar. Seçme testlerinden elde edilir. Seçme testlerinden elde edilir. Öğrenci başarıları genel olarak düşük, öğrenme düzeyi düşük. Öğrencilerin e, birçoğunun hedef davranışları kazanamadığını ve e, no, başa, seçme testlerinden elde edildiğini, içinde zor olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Normal dağılıma göre yine standart sapma ve güvenilirlik nedir? Düşüktür. Bunu lütfen unutma. <clears throat> Standart sapma ile standart hata arasında doğru orantı. Doğru orantı vardır, evet. Doğru orantı vardır. Aynen öyle Feride. E, Tansu da cevap vermiş zaten. E bir de modsuz dağılım vardır, tamam mı? Modsuz dağılım. Yani hatırlıyorsunuz değil mi? Şöyle bir şey vardı. Mod, mod her aynı puanların eşit olduğu modsuz dağılım. Burada da farklılaşma yorumu yapılamaz arkadaşlar. Unutmayın, tamam mı? Farklılaşma yorumu nedir? Yoktur. Hiçbir yorum yapılamaz gibi. <clears throat> Tabii onu e, güvenilirlik katsayısı da önemli ama genel olarak hep e, doğru orantı üzerinden çözümleyebiliriz. Mantığı o. E, burada bırakacağım sevgili arkadaşlar. Burada bırakacağım. Gelecek derste e, standart puanlar, Z ve T puanlarını işleriz. Sonra e, sizin için hazırladığım bir şey vardı. Geçen sene e, kullanmıştım onu. E, onu Telegram grubuna atarım. Oradan alırsınız. E, sonra onun tekrarını, istatistikle ilgili temel bilgiler tekrarını gelecek haftaki ikinci dersimizde yaparız. E, Ondan sonra da bitiririz, tamam mı? Böyle bir e, yolumuz olsun, böyle bir yol çizelim. Biraz canım sıkıldı. E, biraz önce uzun zamandır böyle şeylerle karşılaşmıyorduk. Geçen sene e, sene sonuna doğru çok böyle e, provoke eden tipler geliyordu derslere. E, bugünlerde yine gelmeye başladılar. Neden bilmiyorum. E, saçma sapan şeyler yazıp hakaretler edip geçip gidiyorlar. E, ayıptır. Yani e, burada buradaki şeyden hiçbir şey elde etmiyorsanız ne derler e, ya da size sizin lehinize bir şey yoksa e, burada işiniz yoktur zaten. E, o yüzden derse katılıp da saçma sapan yorumlar yapıp e, burayı rahatsız etmenizin bir anlamı yok arkadaşlar. Tamam mı? E, defolup gidebilirsiniz. E, zaten size e, net bir şey söylemiyoruz. Yani size hitap etmiyorsa buraya katılmayın. E, size hitap etmiyorsa bunları izlemeyin. E, efendim size hitap etmiyorsa e, takip etmeyin. Size hitap etmiyorsa derslere katılıp e, in, diğer insanları, buraya katılan diğer insanları rahatsız etmeyin. Yani kendi halinizde e, ne haliniz varsa görün. Biz de zaten ne halimiz varsa onu görüyoruz. Kendi halimizde burada iş yapıyoruz. İnsanlar geliyor saçma sapan e, hakaret edip e, bir de gereksiz yani e, durduk yere, anlatabiliyor muyum? Tanımam, etmem, bilmem. E, bir de evet abone olup yorum yapıyorlar. Yani abonelere kapatıyorum. Sadece abonelere açıyorum yorumu. Abone olup yorum e, yorumları e, yoruma yapıp defolup gidiyorlar yani. Ayıptır yani. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten e, geri zekalı olmanız lazım bunu yapmanız için. Anlatabiliyor muyum? Geri zekalı olmanız lazım. E, bunu e, durduk yere saçma sapan e, bundan hoşlarına, bunun hoşuna gidiyor olması bile enteresan yani. Bundan insan keyif alır mı ya? Gereksiz. Bundan insan keyif alır mı? Ya işte kötü söz sahibinin falan da diyorum ya, yani bura e, herkese açık bir alan. E, Biz bunu bu lafları duyalım diye falan yapmıyoruz ki. Anlatabiliyor muyum? Bir, hiç kimse bunları bu lafları duyalım diye yapmıyor. Burada elli kişi var. Bazen altmış olur, bazen otuz olur, bazen beş olur. Önemli mi? Yani iki üç tane insanın e, hayatlarında eğer ki bir şey olacaksa ona katkı sunmaya çalışıyoruz. Derdimiz, tasamız budur. Bu kadar zor bir ortamda yani. İnsanlar dershaneye gidemiyor, insanlar kitap alamıyor, insanlar efendim e, yayınlara erişemiyor, insanlar online platformlardan ders alamıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu, bu zorluğun içerisinde insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Üniversite mezunu insanlar ders çalışıyorlar. Öğretmen olmak için çaba sarf ediyorlar. E, geliyor birkaç tane e, isim saçma sapan yorumlarla insanların moralini bozuyorlar yani. Anlamsız, gereksiz. E, insanın biraz utanması olur ya. Bu kadar rahat olunmaz yani. Bu kadar zor şartlar içerisinde.
Kendileri bilir. Anlatabiliyor muyum? Engeller geçeriz. Sorun değil ama yani burada e, diğer bütün insanların da moralini bozmaya ya da onların haklarına da saldırmaya çok gerek yok. Anlatabiliyor muyum? E, gidin bu e, işleri kimde yapıyorsanız gidin yapın arkadaşlar. Ama bize e, bulaşmayın lütfen ya. Anlatabiliyor muyum? Gelip burada saçma sapan iki üç tane yorum yapıp e, ki burada hani senin yorumunu ciddiye alacak insan da yok yani. Tamam mı? O, o tip yorumları ciddiye alacak, onların onları da kavga edecek bir halimiz de zaten yok. <clears throat> Kusura bakmayın, hani bu konuşmayı da yapmak zorunda kaldım ama diyorum ya böyle geliyorlar. En son işte yorumlara kapatacağız ama diyoruz ki işte orada etkileşim olsun. Arkadaşlarımızın aklına gelen soruları sorsunlar. Ee, daha iyi bir e, verimli olsun. Ee, yoksa video kaydı atmayı da biliyoruz buraya. Anlatabiliyor muyum? Ama e, buradaki insanlar e, dershaneye gidemeyen ya da efendim işte e, yayın alamayan, e, işte maddi durumu zor olan, işte zorda olan ya da bunlardan yararlanıp ekstra bu, bu gibi şeylerden destek almak isteyen arkadaşlar arkadaşlar. Ben de bunu e, keyfim için yapmıyorum. İnsanlara faydalı olmak, insanlara destek olmak gibi bir derdim var. E, yıllardır bunu yapıyorum. Tamam, yıllardır bunu yapıyorum. Bunu yapmaya devam edeceğim. Saçma sapan gelip yani burada buradaki hani bana söylediğiniz şeyin bir önemi yok. Buradaki insanları rahatsız etmeyin. E, gidin ne haliniz varsa görün. E, zaten bizim uğraştığımız şey, uğraştığımız zorluklar başımızdan aşkın. Bir de sizin saçma sapan e, işte tavırlarınızla, saçma sapan e, şeylerinizle uğraşamayız yani. Moral boz, moralimizi bozmanız bile ekstra bize bir yüktür. Anlatabiliyor muyum? Bizim zaten derdimiz başımızdan aşkın. Atanmaya çalışanı dersin, geçinmeye çalışanı dersin, çocuk büyütmeye çalışanı, bir yandan ders çalışmayanı, çalışmaya çalışanı dersin. Üç ekmek almak için bir iş yapmaya, işe girişmeye çalışanı dersin. Bunların hepsinin diploması olan insanlar. Ayıptır, günahtır, yazıktır yani. Saçma sapan muhabbetler. Üzülüyorum, yapacak da bir şey göremiyorum yani. Bir daha da gelirlerse yine aynılarını konuşacağız, yine engelleyip geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya da bir daha böyle gelirse gerçekten artık ekran görüntülerini falan ki onu alacağım. Yani onun alınması muhtemel. E, silinmeyecek çünkü. Onu alıp artık bir savcılığa falan göndeririz. İsimle, bir de isimle yazıyor cesaret. Gerizekalı. Evet, sizin hakkınızı yiyor. Hepimize e, şey yapıyor, müdahale ediyor. Neyse. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın. <clears throat> Gelecek hafta <clears throat> gelecek hafta katılırız. Ee, gelecek hafta dersimiz bitmiyor bu arada. İstatistik kısmı bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra da ölçme araçlarını konuşacağız. Tamam mı? Ölçme araçlarını konuşacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. <clears throat> Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar.